Başlat.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Engin.
Başlat. Ben de Emincan.
Bugün sizlerle Hunger Games oynayacağız.
Ortada chest yok galiba. Aynen.
Aynen, ortada chest yok. Sen neredesin?
Ben yardıracağım vallahi bir yerlere.
Sen bende gözükmüyor. Aa, abi Lifluk RS var burada.
Evet ama gerçek değil.
Kes, sahtedir oğlum ya, ne gerçeği, kafası mı iyi ya.
Allah. Gerçeklik buraya mı girer?
Direkt şey yaptım ha, direkt altın kılıç çıkardım yalnız.
Ben kopturdum gidiyorum.
Aha, Herobrine'in kılıcını çıkardım.
Sen ortaya, sen nereden gittin lan?
Herobrine kılıcı çıkardım, ayık ol.
Tamam, ortada chest yok ama.
Biliyorum. 3 tane mi? 2 3 tane chest açtım ben. Saymadım kaç tane açtım.
Nereden?
Bu herifler gelişmemiş. Bak şimdi üçlü combo yapacağım.
Hmm.
Bu herif, evet.
Videodasın değil mi?
Bu herifler gelişmedi. Hatta Lifluk RC'yi geberteceğim. Gıcığım Lifluk'a. Şaka yapıyorum lan. Lifluk abimiz.
Abi ölüyorum.
Bu adam, bu herif de bizi yakıyor.
Son 1,5 kalp.
Üçlü combo.
Sen oyna.
Öldün mü?
Ben lobi 7'ye girdim.
Öldün mü sen?
Evet.
Abi ben üçlü combo yaptım burada.
Evet. Ben lobi 7'deyim.
Anam kız kaptırmış. Laktan.
Bakalım map ne? T-Veren 1.
Aha.
T-Veren 1.
Of, dörtlü combo. Dörtlü combo. Oh Emincan.
Hepsini aldım mı?
Dört tane adam aldım şu an. Üf. Üf. Ne yaptım ben? Kaç kişiyiz? 14 kişiyiz. Zaten kaç kişi başladık? 20 kişi mi ne başladık? Evet.
Aa şey bu. Reklam.
Dördünü ben kestim lan. Oha. Aha, chain chest plate. Aha, full setimde. Abi birisi beni arıyor.
Skype'den. Tamam, al konuşmayı.
Engin.
Yiğit.
Efendim.
Video çekiyordum ha.
Ne videosu?
HG.
Ah, yine mi?
Oğlum dörtlü combo yaptım lan. Vallahi bak dörtlü combo yaptım. Dört tane adamı birden aldım. Bir tane Herobrine kılıcıyla.
Engin.
Ha söyle.
Ben de video çekeceğim de Fraps'ı göndersene.
Gönderirim. Ama bizim kanala koyacağına döverim.
Tamam, ben Pokemon videosu çekeceğim oğlum.
Tamam. Yollarım.
Video bitsin yolla.
Aynen yollarım.
Ula Pokemon oynayacağım.
Konuşmayı aldı ya benim Minecraft kapandı.
Oğlum Emin ya, senin Minecraft'ta bir şey var ama. Oğlum iki tane iron'um var, çubuğum yok lan.
Abi ben full ekran oynuyorum, tamam mı?
Oğlum çubuk lazım. Video ikiye bölündü de birleştirme yapacağım. İnşallah Movie Maker yapar yani.
Yaparsa onunla renderlarız. Ben başka programla renderliyorum.
Renderlama programında Yiğit'e göndersene.
Oğlum 5 dakikalık videoyu 5 dakikalık videoyu 10 dakikada mı ne renderliyor?
Yiğit şimdi bir saat çeker.
6 GB'lıktı. 10 dakikada mı ne renderladı benim yaptığım program?
Benim 16 GB'lık.
Mal RAM demiyoruz.
Ha.
Ya video mesela çok büyük oluyor Fraps'in çektikleri, onu renderliyorum ben. Mesela 6 MB'lık oyunu düşürüyorum düşürüyorum düşürüyorum.
Engin, Engin.
Ha söyle.
Ne yapalım biliyor musun? Ben videoyu çekerim. Sana bir yerden atarım onu. Sen koyarsın.
Tamam olur.
Ama ben çekmiş olurum. <laughs>
Ama sen renderlaman lazım. Renderlama.
Server açabilse gireriz. Gireriz Family City falan çekeriz.
Abi Family City yok.
Family City.
Yeni bir şey yaparız lan. O zaman biz de Dark Gaming Family yaparız oğlum.
Emincan, Emincan.
Hı.
Sen üzülme kardeş. O bir ara olacak, ben biliyorum. Ben yazın Nitrado server alabilirim.
Yiğit alma alma. Sen port açmayı biliyor musun?
Nasıl?
Ya şimdi seninle laptopuna bağlı değil mi modem? Laptopuna bağlı değil mi?
Aha.
Heh. Şimdi bak TP-Link mi?
Evet.
Heh. Şimdi oraya gireceğiz, senden port açarız, tamam mı? Kablosuz işte Bukkit server'ı açarız o zaman. Ben sana anlatırım. Ben biliyorum açmayı da port açamıyorum. Port açmayı da biliyorum, TP-Link'e giremiyorum. Tamam.
Tamam.
Sonra
Benim zaten kablosuz olacak.
şey sen TP-Link'e girebiliyorsun değil mi?
Bilmiyorum yani, ben çok şey yapmadım.
Abi TP-Link'le kanka olduk biz ya.
Ben giriyorum sanırım.
Oğlum patates alıyorum.
Engin sen ölmedin mi hala?
Oğlum kumpir alıyorum. Kumpir yok lan. Kumpir yok oluyor. Bakayım. Yok olmuyormuş lan.
Videoda mısın Engin?
Tamam. Ben görmemişim.
Engin videoda mısın?
Evet.
Videoda mısın?
Evet. Ne olmuş? Bu arada bu ikinci video oluyor ha. Abi ben gene bir fotoğraf yaptım.
Koy.
Yiğit sen animasyon yapmayı biliyor musun?
Yok.
Minecraft.
Aa. Ama ben Tolga'ya yaptırabilirim.
Abi Tolga'ya yaptırma. Şeye yap bak. Ben animasyon yapmıyorum da mesela hani hareketli fotoğraflar oluyor ya, hareketli de değil. Mesela güzel fotoğraflar oluyor. Hani böyle Minecraft'ta.
Engin.
He,
Ben Scratch'tan bir şey yapabilirim. Scratch.
ne yapayım oğlum? Ben şeyden yapıyorum.
Oha.
Animated'dan yapıyorum. Fotoğraflar yapıyorum. Çok güzel. Şimdi üstüm başarı da aldım ya.
Oğlum 5 kişiyiz lan.
Ben gidip geliyorum dur.
Tamam. Oh. Bir pantolon kaldı Emincan. Sonra full iron'ım. Of, orası chest kaynıyor yalnız. Ben oraya gidiyorum. Hayır, hepsi dışarıda.
Ben çöllü yerde oynamam abi.
Gel. Geldim. Ah.
Yok, işime yaramaz. Bir tane iron pantolon lazım, sonra full iron'ım. Aha, adam da gördüm. Hem de iki tane team bunlar. Potion of Rabbit. Abi ben kumpir yemeyi çok seviyorum. Şimdi hızlı yüzerim ben. Bu bebelere yetişirim. İkisini de keserim. Dıdıdıt, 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 dıdıdıt. Aa, adamda Herobrine kılıcı varmış. Hem de ikisinde de varmış.
Seni alırsa.
Yok, birini ayrı düşürdüm, birini ayrı.
Ha, öldüm.
Yo, ikisi de yan yanaymış. Proluk konuşacak şimdi. Pata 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 pata. Biri gitti. Ama ben de öleceğim. Kesin bak. Ya da ölmeyeceğim. Orası belli değil işte. Team team. Team baby. Arkamda kumlar var.
Karpuz alabilirim.
Abi ben bu bebeden efsane kaçtım. Abi çok iyiyim. Allah. Arkamda değil. Oh. İzimi kaybettirdim bebe. Anam kaybettirmemişim. Geliyor.
Öldüm. Öldüm.
Yürü git ya, gelme. Hala geliyor. Yemek yemem lazım. Anam. Hassiktir. Deathmatch oldu, can yok.
Ha, Engin sabahtan beri üst üste 3 map'e girdim. Holiday.
Oğlum herkes bana dalıyor. Niye? Herkesin bana bir krizi var.
Evet.
Yemek yedim bari canımı doldurayım. Oh. Ay. Benim durumu görseniz var ya.
O adamlar da birbirine dalsın, sonra ben de alacağım. Gelme, gelme, gelme. Gelme diyorsam gelme. Gelme diyorsam gelme. Sinir yapma. Keserler. Allahu Ekber. Ölmeyeceğim. Azim ettim. Ölmeyeceğim ben. Uf, canım da olsun da gidip dalayım alayım şu adamı ya. Aha bak şurada regeneration varsa. Aha varmış. Heh, canım hayvan gibi hızlı yenileniyor şimdi. O gelsin, ben onu alırım. O hala item atsın. Ben bunu alırım. Ve böylece bu oyunu kazanıp videoyu da koyarım. Emincan.
Hı.
Emincan.
Ha.
Abi proluğumu konuşturdum yalnız demin. Onu söyleyeyim, videoda seyredersin bak, çok iyi oynadım. Oyunu kazandım. İyi o zaman bu bölüm bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.